Ya bir öne gel, ya bir geri git Ya da bana bırak hadi bu nasıl bir bit? Bir gün krasın, bir gün varsın Bir gün yoksun bazen tok Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün Ve de bana neşe verebilecek bir gün Her gün tekrar doğdum bazen soğudum Kaçtım kendimden, birden fazla yorucu olur Dertler artar sorunu bulun Kimler çözmüş ki bu sorunu Bizler bulsak da bu soruyu Göremiyoruz, çözemiyoruz Birileri iki geri yürüyoruz hep Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep Hiç çözülemeyen günden kalmış ne var acaba Çok tebrikler bulup alana Tam bir yap boz hayat acımaz Yoktur diyen bunu nasıl göremez Tabi göremez bakamadı hiç Kafasını çevirip o yere gömer hep Birden fazla bundan varsa artık yandı He. İnsanlar insanlıktan çıkmış Bazen gördüm gerçekten sen yok Zannetsen de gerçek böyle her yerde Haykırsan inletsen de Asla duymaz hiç kimse Hep anlatsan zannetmem ben duysun Kimse bir yerde Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile Bana bunu getiriyor geri geri gidiyorum Arada bir sıkılınca adım atam adım tara Hadi beni gelip al Dere tepe koşuyorum arasa da sıkılıp elime bir kalem alıp Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene Hadi bunu hece hece edip gelip al Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik Adım adım adı kelimes edene geçmiş Nerelere gelemedik acaba ve nereleri göremedik Ve yanına varamadık hiç Biri bana desin hadi bunu sonu nerelere varın en sonu Bunu bana soruyorsun ama derin düşünen gül kalır geri meri geri kalan iyi değil mi? elimi Hadi bile bunu boşa alıp okuyalım Ya da bunu boşa koyup okutalım Bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın Atı bile yaramadım ileri de yürüyor Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor Ve sonra bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak Aman uzak onun geri durun Yasak olan şeyler çok olur <laughs> Ya bir öne gel ya bir geri git Ya da bana bırak hadi bu nasıl bir bit. Bir gün kalsın, bir gün varsın Bir gün yoksun bazen tok Bu nasıl bir gün bu yeni bir gün Ve de bana ne verebilecek bir Tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden Birden fazla yorucu olur Dertler artar sorunu bulun Kimler çözmüş ki bu sorunu Bizler bulsak da bu soruyu Göremiyoruz çözemiyoruz Birileri iki geri yürüyoruz hep Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep Hiç çözülemeyen Dünden kalmış ne var acaba Çok tebrikler bulup alana Tam bir yapboz hayat acımaz Yoktur diyen bunu nasıl göremez Tabi göremez bakamadı hiç Kafasını çevirip o yere gömer hep Birden fazla bundan varsa artık yandı hep insanlar İnsanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok Zannetsen de gerçek böyle her yerde Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atam adım ara tara Hadi beni gelip al dere tepe koşuyorum arası da sıkılıp pelimede bir kalem alıp aşıyorum Tepe dere deli gibi yürüyorum Geci gece gece kapaçene hadi bunu hece hece edip gelip al Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik adım adım adı kelimesi de ne geçmiş nerelere Gelemedik acaba ve nereye göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunu sonu nerelere varın en sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşündüğünü gül kalır geri meri geri kalan iyi değil mi nişebirim elimi. Hadi bile bunu boşa alıp okuyalım ya da bunu boşa koyup okutalım bu ne fayda hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yaramadım ileri de yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun, geri durun yasak olan şeyler çok olur. <laughs> Ya bir öne gel, ya bir geri git, ya da bana bırak hadi bu nasıl bir bit? Bir gün kalsın, bir gün varsın, bir gün yoksun bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün? Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu, bizler bulsak da bu soruyu. Göremiyoruz, çözemiyoruz, birileri iki geri yürüyoruz gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen Dünden kalmış ne var acaba çok tebrikler bulup alana Tam bir yapboz hayat acımaz yoktur diyen bunu nasıl göremez Tabi göremez bakamadı hiç kafasını çevirip o yere gömer hep Birden fazla bundan varsa artık yandı he İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok Zannetsen de gerçek böyle her yerde haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atam adım ara hadi beni gelip al dere tepe koşuyorum arasa da sıkılıp elemede bir kalem alıp başlıyorum tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa hadi bunu hece hece edip gelip al neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik adım adım adı ne geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç biri bana desin hadi bunu sonu nerelere var neyin sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşünen iki kalır geri meri geri kalan iyi değil mi? Çevirmeli mi? Hadi bile bunu boşa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yaramadım adım ileri de yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak onun geri durun yasak olan şeyler çok olur. <laughs> Ya bir öne gel ya bir geri git Ya da bana bırak hadi bu nasıl bir bit? Bir gün kralsın bir gün varsın Bir gün yoksun bazen tok Bu nasıl bir gün bu yeni bir gün Ve de bana ne verebilecek bir gün Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden Birden fazla yorucu olur Dertler artar sorunu bulun Kimler çözmüş ki bu sorunu Bizler bulsak da bu soruyu Göremiyoruz çözemiyoruz Birileri iki geri yürüyoruz hep Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep Hiç çözülemeyen günden kalmış ne var acaba Çok